Abdullah bin Ebi Evfa. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, takriben miladi 609 yıllarında Medine şehrinde doğmuş ve 100 yaşlarındayken Hicri 87, miladi 706 yıllarında Kûfe'de en son vefat eden sahabe olmuştur. Künyesi Ebu Muaviye veya Ebu İbrahim veya Ebu Muhammed'tir. Annesinin adı hakkında bir kayıt yoktur. Kabile, nesep ve soyuysa Abdullah bin Ebi Evfa, Alkame bin Halid bin Haris bin Ebi Esid bin Rifai bin Salebe bin Havazin bin Eslem el-Eslemi'dir. Abdullah bin Ebi Evfa'nın babası Alkame bin Halid de sahabedendir. Kendisi küçük olduğu için başlangıçta Medine devrinde meydana gelen gazvelere iştirak edememiştir. Hudeybiye musahalasında bulunarak Beyat-ı Rıdvan'da Resulullah'a biat eden ashabın içinde yer almıştır. İlk gazve olarak Hayber gazvesine iştirak etmiş, ayrıca Mekke fethinde bulunduktan sonra Huneyn gazvesine iştirak etmiş ve bu gazvede çok ağır bir şekilde yaralanmıştı. Bu sebepten dolayı da bazı tarihi eserlerde Huneyn gazvesinde şehit olduğu rivayet edilmekteyse de daha sonra onun Tebük seferine iştirak ettiği görülmüştür. Abdullah bin Ebi Evfa anlatıyor. Resulullah'la beraber gittiğimiz 7 savaşta gıda olarak yediğimiz çekirgeydi, der. Birinci Halife Hazreti Ebu Bekir devrinde irtidat olayları dolayısıyla mürtetlerle savaştıktan sonra ikinci Halife Hazreti Ömer devrinde Irak taraflarına gitmiş ve Basra şehrine yerleşerek vefatına kadar orada kalmıştır. Abdullah bin Ebi Evfa, 4. Halife Hazreti Ali ile Muaviye bin Ebu Süfyan arasında meydana gelen savaşlarda tarafsız kalmayı başarmıştır. Hatta bu savaşa iştirak etmek isteyen bazı kimseleri, bilhassa ashab-ı kiramı Resulullah'ın iki Müslümanın birbirinin kanlarını dökmesi hakkındaki şiddet gösteren hadis-i şeriflerini naklederek savaştan alıkoymaya çalışmıştır. Ebul Eş'as es-Sanani'den Yezid bin Muaviye beni Abdullah bin Ebu Evfa'ya gönderdi. O etrafına ashab-ı kiramdan bir kısmını toplamış konuşuyordu. Yanındakilere neler söylüyorsun dedim, şu cevabı verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana böyle bir hadisiyle karşılaşırsam, Uhud Dağı'na dönüp kılıcımı kırmamı, sonra da evime girip oturmamı tavsiye etti. Evime girerlerse ne yapayım diye sordum. İçeriye odana gir, eğer odana da girerlerse diz çök ve dilerim sen benim günahlarımı da kendi günahlarını da yükleyip cehenneme girenlerden olursun. Zalimlerin cezası da zaten budur de, buyurdular. İşte ben de kılıcımı kırdım, eğer evime girerlerse içeri odaya çekilirim. Eğer odama da girerlerse diz çöker ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylememi istediği sözleri söylerim, dedi.
Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh devrinde ashabın yapmış olduğu müşaverede Suriye taraflarına sefer yapılıp yapılmaması hakkındaki konuşmaları bizzat kendisi dinlemiş ve bilahare bunu rivayet yoluyla zamanımıza nakletmiştir. Abdullah bin Evfa radıyallahu anh'in rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerifte Halid bin Velid hakkındadır. Bu hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Abdurrahman bin Avf, Halid bin Velid'i Bedir'de savaşan Bedir ashabına karşı kötü davranıyor diye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayet etti. Resulullah da Halid bin Velid'i çağırtarak şöyle dedi: Ya Halid, Bedir'de savaşan ashab-ı Bedir'den hiçbirine kötü davranma. Uhud Dağı kadar altın infak etsen yine onların yaptıklarına erişemezsin. Halid bin Velid radıyallahu anh de, onlar benim aleyhimde konuşuyorlar, ben de karşılık veriyorum dedi. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, sakın Halid'e kötü söz söylemeyin. Çünkü o Allah'ın düşman üzerine çektiği bir kılınçtır buyurdular. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, cihat meydanlarında kılıcıyla, normal zamanlarda ilim ve zekasıyla hakkın davasının dünyanın dört bir tarafına duyurmaya çalışan sahabilerdendi. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, Abadile-i Seba, 7 Abdullah olarak meşhur olan alim sahabeler arasında yer alıyordu. Babası Ebu Evfa ile birlikte Resulullah'ın feyizli sohbetine mazhar olan Abdullah bin Ebi Evfa, bir gün mallarının zekatını teslim etmek üzere Resulullah'ın huzuruna vardılar. Bu fedakar ailenin ihlas, samimiyet ve İslam'a bağlılıklarından dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, baba oğul takdir ve duasını eksik etmezdi. Zekatlarını getiren diğer sahabelere yalnız kendileri için dua ettiği halde Abdullah ve ailesi için, "Ya Rab, Evfa ailesine rahmet ve keremini bol eyle" buyurdu. Bu dua Abdullah bin Ebi Evfa için dünyalara bedeldi. Bu anı ve sözleri hayatının en tatlı ve mesut hatırası olarak yad ederdi. Sonunda Resulullah'ın duası Ebi Evfa ailesi hakkında kabul olmuş, Abdullah radıyallahu anh, Resulullah'ın yüce davasını cihana yayma bahtiyarlığına erişmişti. Abdullah bin Ebi Evfa bir taraftan ilimle uğraşırken diğer taraftan savaşlara da katılırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte 7 gazveye katıldı. Huneyn ve Hayber savaşlarında üstün kahramanlıklar gösterdi. Huneyn savaşında birçok kimsenin sıkışıp kaçtığı, Müslümanların mağlubiyeti ihtimalinin ortaya çıktığı sıralarda Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, canını Resulullah'a siper eden sahabeler içinde bulunuyordu.
Savaşın dehşeti ve şiddeti onu korkutmuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelecek tehlikelere karşı kendisi göğsünü geriyordu. Nihayet Huneyn'de yaralandı. Bu yaraların izleri hayatının sonuna kadar bir alamet ve işaret olarak kaldı. Umretül Kaza'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Kâbe-i Muazzama'yı tavaf ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhafızlık ediyordu. Kendisinden nakledilen bir rivayette, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umre için Kâbe'yi tavaf ve Safa ile Merve arasında say ederken biz de onu müşriklere karşı koruyorduk der. Bir bakıma Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh Resulullah'ın muhafızıydı. Gerçi Resulullah daima Allah'ın inayeti altındaydı. Onun koruyucusu Allah'tı. Fakat sebepler dünyasında yaşadığı için ümmetine örnek olsun diye esbaba tevessül ediyordu. Hadis ilminden mühim isimlerden olan Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 95 tane hadis rivayet etmiştir. Bunların çoğu cihat hakkındadır. Mesela, cennet kılıçların gölgesi altındadır. Abdullah bin Ebi Evfa son derece sabırlı bir insandı. Vuku bulan musibetler karşısında ailesine, çevresine daima sabır telkin ederdi. Bir defasında çok sevdiği küçük bir kızı vefat etmişti. Hanımı yana yakıla ağlıyordu. Abdullah bin Ebi Evfa, hanımının bu şekilde sesli ağlamasını hoş görmedi. Şöyle ikaz etti: Kalben üzülebilirsin, gözyaşı dökebilirsin. Fakat seslice ağlama. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, Resulullah'ın yaptığını aynen tatbik ediyordu. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de oğlu İbrahim vefat ettiğinde aynı şekilde hareket etmişti. Abdullah bin Ebi Evfa'dan: 2 rekat kuşluk namazını kılmıştım. Hanımım, sadece 2 rekat kıldın deyince ben, Mekke'nin fethi ve Ebu Cehil'in başının kesildiği müjdesi verildiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kuşluk namazını 2 rekat kılmıştı diye karşılık verdim der. İbni Evfa radıyallahu anh'ten: Hanımım vefat ettiği zaman onun cenazesini seve seve taşıyın. Çünkü biz gündüzleri ikişer ikişer taş çekerken, geceleri o köleleriyle birlikte takva üzerine kurulan mescidin taşlarını taşıyordu, dedim. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatına kadar Medine'de kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin nurundan feyz aldı. Vefatından sonra Küfe'ye gitti. Oraya yerleşti.
Ömrünün son günlerinde gözleri iyice göremez bir duruma düşüp ama oldu. Böyleyken yine kendi etrafına vaaz ve nasihatler etmeye devam etti. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, Küfe'de yaşayan ashabın en uzun ömürlü olanlarındandır. Ebu Hanife'nin görebildiği 4 sahabeden biri de odur. İmam-ı Azam Ebu Hanife, Abdullah radıyallahu anh'in devrine yetişti. Kendisi vefat ettiğinde Ebu Hanife 6 yaşlarındaydı. İsmail bin Ebu Halid, Şabi, Abdülmelik bin Umeyr, Ebu İshak eş-Şeybani, Amr bin Mürre gibi ünlü kişiler ondan hadis rivayet etmişlerdir. Resulullah'tan rivayet ettiği hadislerden 90 kadarı zamanımıza ulaşmıştır. Bunların 15'i Buhari'de, 6'sı Sahih-i Müslim'de, 5 tanesi de her iki eserde yer almıştır. Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde ise iki ayrı bölümde 70 kadar hadisi bulunmaktadır. Hayatının son yıllarında gözlerini kaybeden Abdullah radıyallahu anh, 100 yaşlarındayken vefat etmiştir. Abdullah bin Ebi Evfa'nın şöyle dediği nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bir yolculukta bulunuyorduk. Bu sıralarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisine, "İnip bana suyla karıştırarak biraz sevik hazırlar mısın?" dedi. Adam, "Ama ey Allah'ın Resulü, güneş" diye karşılık verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu 3 defa tekrarladı. Adam üçünde de inip suyla biraz arpa hurma karıştırıp sevik yaptı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu içtikten sonra elini doğu tarafına uzatarak, "Gece karanlığının bu taraftan bastırdığını görürseniz artık oruçlu olanın iftar etme vakti gelmiştir" buyurdular. Hicri 87, miladi 706 senesinde 100 yaşlarındayken Küfe'de en son vefat eden sahabe olmuştur. Kabri Küfe'dedir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.